Hemen isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle yeni bir level oluşturdum. Basic level. Buradaki floor'u kaldırıyorum. Buraya landscape moda gelip şöyle 8'e 8'lik bir arazi oluşturabilirim. Bu bana yeterli olacaktır, 8'e 8'lik bir arazi. Sonrasında eğer spline videomuzu izlemediyseniz sağ üstten onu izleyebilirsiniz. Yani bu videodan önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada detaylara değinmiştik. Şimdi spline'a bastım. CTRL'ye basılı tutarak şöyle kendime bir hat oluşturacağım. Dinamik bir hat olması açısından kıvrımlarını biraz abartmaya çalışıyorum. Şöyle bu kısmı da düz yapalım. Şöyle birleştirelim. Sonra yaptığımız şey neydi? Control points'lerden şu an control points'e bastığım için hepsini tuttu benim için. Ama ben sadece bir tanesini yönetmek istiyorum. Şöyle mesela bu kısımları yukarı kaldırıp şuradan aşağı bir dönüş verebiliriz. Şöyle biraz havada olsun, biraz da rotate olsun. Rotate'ini de düzenleyelim. Şu kısımda da tam ters şekilde, aynen bu şekilde olmasını istiyorum. Şunu yine biraz kaldırayım. Böyle istediğimiz noktalarda bunları kaydırıp müdahalelerde bulunabiliriz. Sonra şöyle zeminde olduğumu varsayarsam burada yine bir dinamik olması açısından şöyle buradan indim. Sonra burada yükseliyorum. Şu yükselti çok keskin. Keskin yükseltiyi biraz azaltalım. Şimdi bunun işlemesi için buradan yeni bir layer oluşturuyorum. Sonrasında bu layer'a Reserve for Splines komutuna girdikten sonra evet, arazi ile birlikte benim için şekillendiriyor bu segmentleri. Sonrasında segment kısmına gelerek burada artık kontrol pointleri değil de segmentlerimin düzenlemelerini yapabiliyorum. Mesela hemen şöyle örnek göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi yani bu daha smooth hale getirebilmek açısından segmentlerin bu kontrol noktalarını istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Burada yaptığımız her müdahale araziye işliyor. Yani arazi değişikliğini aynı anda görebiliyoruz. Şimdi eğer segment butonuna basarsanız bütün segmentleri seçecektir. Şimdi bu oluşturduğumuz yolumuza demir yolumuzu tanımlayalım. Segments'e tıkladığımız zaman butona bütün segmentleri bizim için seçiyor. Burada Spline Mesh kısmına geliyoruz. Yeni bir indeks oluşturuyoruz. Daha önce içeriye aldığımız materyalimizi buraya ekliyoruz. Ekledikten sonra bunun scale ayarlarından mesela 0.4 ve yine 0.4 yapalım bunu. Şöyle bir göz atalım yolumuza. Yani scale olarak kontrol etmemiz gerekiyor. Tamam, şimdilik bunu kapatabilirim. Bu materyali tanımlamak açısından içeriye aldığım demiryolu mesh'ini burada görüyorsunuz. Şimdi indirdiğim dosyadan bunun texture'larını aldım. Hemen bir materyal oluşturalım. Rail materyal diyelim. İçerisine girip buradaki bütün dosyaları buraya sürükleyip bırakalım. Şöyle metallic, base color, normal ve roughness. Bunu apply deyip kapattıktan sonra şimdi mesh'imizin içine girip buradan buna rail materyalini tanımlayabiliriz. Bunu da kaydedip kapatıyorum. Evet, artık materyalimiz tanımlanmış durumda. Şimdi burada düzeltmek istediğim bazı kısımlar var. Landscape moda geliyorum. Segment kısmından böyle control pointlere bakalım.
Evet, Control Point kısmına geliyorum. Control Points'e bastığım zaman benim için bütün kontrol noktalarını otomatik olarak seçiyor. Burada değiştirmek istediğim ilk ayar bunun içeriye girmesini önlemek açısından şöyle buna bir 2 desek nasıl gözükecek diye bakalım. 10 desek. Evet, değeri 30 olarak girdiğim zaman gördüğünüz gibi yani çok tam sınırda kaldı. Tam istediğim gibi oldu aslında. Şimdi arazimizin zeminle yaptığı yatay açıyı biraz daha smooth hale getirmek açısından evet gördüğünüz gibi daha yumuşak bir hale büründü. Sadece şu kontrol noktalarını aslında ben düzeltmek istiyorum. Şurada bir sıkıntı var gibi. Elimizden geldiğince bunu smooth yapmaya çalışıyoruz. Sonra buradan bir anda yükseliyor. Burada çok fazla bir eğim var ya. Bu eğimi birazcık açıyı biraz düzeltmek istiyorum. Şöyle yapsam. Tamam, güzel. Sağa gittim. Şöyle sola döndüm. Buralar çok tek düze mesela. Burada da hemen bir müdahalede bulunmamız gerekiyor bence. Bir sollu şöyle. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Burada hop yukarı kırılıyorum. Şimdi buradaki aslında bu yolun şu kıvrımı göstermemiz gerekiyor. Bu neden göstermemiz gerekiyor? Burada izleyici sıkılmasın, burayı heyecanla beklesin diye. Şimdi arazimizin geri kalanını düzenleyelim. Layer'larıma isim vereyim. Şunu rename yapıp buna yollar diyorum. Bu layer'ımızda bu spline'ları oluşturduk. Yeni bir layer oluşturdum buraya. Bunun adını da arazi demek istiyorum. Şimdi buradan sculpt kısmına gelip brush type alpha yapıyorum. Alfa olarak da şöyle içeriye aldığım bazı alfa brush'ları burada kullanmayı deneyeceğim. Öncelikle daha büyük ölçekte çalışmak istiyorum. Tool strength'imi de 5 yaparsam gördüğünüz gibi tek tıklamayla aslında şu an müdahalelerde bulunabiliyorum. Şöyle bazı noktalarda arazimizi büyütelim. Şöyle eklemeler yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Yani çevrede de aslında geniş bir çalışma alanımız olsun istiyorum. Şöyle buraya hatta bir katman bile daha atabiliriz. Bu yeterli olacaktır. Tekrar Sculpt moduna geçiyorum. Burada Tool Strength'imi 8 yapıyorum. Bunu 5'te bırakayım ben. Evet, bazı noktalarda toprağa dahil olması güzel bir detay bence. O sıradanlığı engelliyor. Yani beğenmediğimiz kısımlarda da Shift'e basarak buraları daraltabiliyoruz. Bunları en son doldurma işlemini gerçekleştiririz. Detay çalışacağımız zaman böyle komple etrafını kapatmaya çalışıyorum. Bu ölçekte baktığımız zaman hatta ölçeğini de biraz küçültebiliriz bu arada. Şuraya geldiği noktada burayı da biraz smoothluyorum.
Şimdilik arazi işlemini bitirdikten sonra doldurma işlemlerini gerçekleştirelim. Bunu da 1000 brush size'da tool strength'imi de 1 yaparak kontrol ediyorum. Şuralarda biraz pay vermiştik. Bunları hemen kapatmaya çalışalım. Bazı noktalarda rayların hafiften yok olması o durağanlığı aslında engelleyecektir. Şöyle kabaca aslında doldurup sonra Shift'e basılı tutarak açabiliriz. Bazı noktalarda yumuşatalım. Şu an kontrol aşamasındayım. Şuradan çıktım, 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 çıktım. Sonra en heyecanlı kısma geliyorum. Evet, arazimizi oluşturduk. Yolumuzu oluşturduk. Yolumuza raylarımızı tanımladık. Sonraki adım olarak bu arazimizi texture'layalım. Ardından yavaştan ağaçlandırmaları ve bitki örtüsünü yerleştirmeye çalışalım. Sonraki videoda görüşürüz.